Karşıma gelmiştin sanki.
Evet, evet evet.
Hatta benim takımda da bir birkaç kız kardeşim falan var. Demişlerdi ki hem cinsinden uslandı falan. <laughs> Kız olamaz demiştik.
Abi niye öyle diyorlar ki?
Ama çok garip bir nick.
Ya ya normal bence.
Bence normal değil. Peki cidden öyle mi?
<laughs> Bence normal. Yok.
Neon, ben arkanız, arkandayım kardeşim. Yürü, devam et.
Eyvallah kanka.
Evet. Saç artık. Neyse, bay bay.
Halledemedim. Lan bir de aynı kişiler geliyormuş. Nick'e bak anasını satayım ya. Lan!
Selam.
Aleykümselam. Yayına kurtulamıyoruz senden ya.
Kurtulamazsınız.